Merhaba, yeniden Benim Adım İnsan diyeceğiz. Bugün insan olmayı, toplumsal cinsiyet eşitliğini iş dünyası ve girişimcilik perspektifinden ele alacağız. Çok değerli iki konuğumuz var. Murat Yeşildere ve Hatice Bayrak, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Murat, evet, seni ben tabii bir toplumsal cinsiyet eşitliği aktivisti olarak biliyorum ağırlıklı olarak ama sen Egon Zehnder'de kıdemli ortaksın. Çok sayıda sivil toplum kuruluşuna danışmanlık veriyorsun. Kuruluş aşamasında yer aldın, yönetim kurulunda Kadın, PWN, Yanındayız Derneği, bu şapkaların var ve bir yazar şapkan var. Eyvah CEO doğuyor diye. Şimdi seninle özellikle toplumsal cinsiyet eşitliği ve iş dünyasını konuşmak istiyorum ben. Nasıl mümkün olur ve nedir iş hayatında toplumsal cinsiyet eşitliği?
Aslında benim adım insan zaten senin sorunun kısa cevabı. Toplumsal cinsiyet eşitliği, iş hayatında fırsat ve hak eşitliği. Şu anki yaşadığımız dünyanın içinde kadınların erkeklerin sahip olduğu haklara ve fırsatlara sahip olması. Toplumsal cinsiyet eşitliği bunu ifade ediyor. Dünyada da Türkiye'de de baktığımızda maalesef o noktadan çok uzak noktadayız. Türkiye'ye bakarsak Türkiye'deki resim bu çarpıklığı aslında kendi içinde gösteriyor. Kadın ve erkeklerin eşit olduğu bir dünyada yaşıyoruz sayısal olarak bakıldığında. Türkiye'de de aynı resim geçerli. Eğitim hayatıyla birlikte yavaş yavaş sızıntılar başlıyor. Türkiye'de şu anda şu yaşadığımız çağda 2 milyon okuma yazması olmayan kadın var. Daha sonra eğitim hayatı ileriye doğru gittikçe sızıntı ilerlemeye başlıyor. Üniversitelerin illere yayılması her ne kadar verimlilik açısından iyi bir proje gibi gözükmese de kızların okuması açısından pozitif bir proje. Çünkü babalar kızlarını Türkiye'nin değişik şehirlerinde farklı şehirlere üniversiteye okumaya yollamıyorlar. Artık onu da aşmış durumda.
Yanımızda kalsın diyorlar, evet.
Dolayısıyla o şehirde bir üniversite olduğunda artık kızlar üniversiteye daha çok gidiyor. Dolayısıyla orada da denge birazcık daha sağlıyor ki Dünya Ekonomik Forumu'nun o dörtlü kriterlerinde eğitim hakkına ve sağlık hakkına ulaşma iş hayatı ve siyasete göre nispeten daha iyi değerlendiriliyor bakıldığında Türkiye açısından. Ama sonrasına geldiğimizde bir anda böyle bir uçurum var. Türkiye'de iş hayatında kadının katılımı 3'te 1 civarında. Şimdi 3'te 1 civarında diyoruz ama bunun arkasına da birazcık baktığımızda resim daha da kötü. Neden daha da kötü? Sosyal güvenliği olmayan, aile işlerinde çalışan, tarımdaki kadınları bunun dışına çıkardığımızda özet olarak Türkiye'de 5 kadından sadece bir tanesi iş hayatında. Bu da o fırsat ve haklara neden ulaşamadığını kadının gösteriyor. Yönetici kısmına doğru geldikçe bu resim daha da kötüleşiyor. Yönetici kısmında profesyonel icradaki yöneticiler olarak %16, %17'ler civarında. Yönetim kurulu seviyesine geldiğinde %15'lere düşüyor. Ama 15'in içinde hakim hissedarların temsilcileri var. Onları dışarı çıkarırsak bu oran %10'un altında. Dolayısıyla evet, hakim hissedarların soyadı dolayısıyla orada olan temsilcileri var.
Aileden dolayı orada olanları çıkardığımız zaman tabii.
Onları çıkardığımızda 9'a düşüyor. Yani hani kariyer kelimesi karriera diye bir kökten geliyor. Yarış aslında arkasında.
50-50 başlanan bir yarış son tura geldiğinde 91'e 9'la bitiyor. Bu da o fırsat eşitliğinin, hak eşitliğinin olmadığını gösteriyor. Bunun birçok sebebi var, uzun uzun da konuşabiliriz ama çok temel bir engel var. O engel de zihinlerdeki bilinçsiz önyargılar. Onu aşamadığımız sürece iş hayatındaki toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlayabilmek maalesef mümkün değil.
Peki neler yapıyoruz bu konuda? Çünkü senin çok içinde olduğun girişimler var, etkinlikler var. Nasıl aşabiliriz?
Şöyle, aslında Türkiye'de sen de bunu en iyi gözlemleyecek noktalardan bir tanesindesin. Türkiye'de baktığında son 10 senede farkındalığın çok ciddi anlamda arttığını görüyoruz. Bunun da sebebi çok farklı alanlarda değişik savunuları yapmak üzere ortaya çıkan kadın veya toplumsal cinsiyet eşitliği savunusu yapan dernekler, inisiyatifler, vakıflar. Bunların içinde benim gördüğüm kadarıyla şu ana kadar bu derneklerin, inisiyatiflerin sayısının fazla olması farkındalığın artması açısından çok önemliydi ve şu anda onu görüyoruz. Son 8 Mart'ta evet bu pazarlama kampanyalarının da parçası ama gene de anlamlı konuşmalar, anlamlı değerlendirmeler yapılıyor. Şirketler hatta sivil toplum örgütleriyle birlikte zaman zaman kanun koyucu oturup bir takım şeyleri tartışabiliyor. Ama şu anda zorlandığımız nokta şu: verimlilik giderek ortadan kalkmaya başladı. Çünkü bu kurulan derneklerin, inisiyatiflerin hemen hemen hepsi aynı alanlara yoğunlaşıyorlar ve aynı alanlarda bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Benim açımdan bakıldığında Türkiye'de toplumsal cinsiyet eşitliği bir erkek meselesi. Başka bir deyişle bizim arzı ne kadar iyileştirirsek iyileştirelim bu konuyu çözebilme şansımız yok. Bizim talebi değiştirmemiz, talebi şekillendirmemiz lazım. Şu anda da talebin birçok kısmında karar verici noktada olanlar erkekler. Dolayısıyla da ben bunun bir erkek meselesi olduğunu söylüyorum. Dolayısıyla da erkeklere onların diliyle onların zihnini değiştirecek, bu bilinçsiz önyargıları ortadan kaldıracak bir takım yaklaşımları gösterebilmek gerekiyor. Burada da biraz evvel saydığın Yanındayız gibi dernekler ya da He for She inisiyatifi gibi inisiyatifler çok değerli bir misyonu üstleniyorlar. Bunların bu konuyu çözeceğini söylemiyorum. Sadece oralara odaklanmanın daha etkili, daha verimli olacağını söylüyorum. İzninle de çok bilinen ama benim çok sevdiğim bir şey var. Bilinçsiz önyargıları konuşurken 70'li yılların sonuna kadar dünyada filarmoni orkestralarında hemen hemen hiç kadın müzisyen yok.
Hiç kadın yok. Evet.
Sebebi de o değerlendirmeyi yapan jüri kadın müzisyeni gördüğünde bir anda zihinde bir şimşek çakıyor ve diyor ki kadından müzisyen olmaz. Şu anda kadından iş insanı olmadığını söylediği gibi, kadından yönetim kurulu üyesi, kadından sporcu, kadından politikacı olmadığını söylediği gibi kadından müzisyen olmaz diyor. 80'li yılların başında, deyimi mazur görün, Boston'da bir sivri akıllı çıkıyor, diyor ki ya her şeyi denedik. Şu sahnenin önüne bir perde çekelim. Arkada kimin çaldığını görmesinler.
Görmesinler. <laughs> Evet.
Bir gecede seçilen kadınların oranı %50 artıyor. Sadece arkada kimin çaldığını görmemeleri. Çünkü o zaman zihin, beyin sadece o güzel melodiye odaklanıyor ve melodiyi beğenirse ben bu kadını orkestramda görmek istiyorum diyor. Daha sonra aradan geçen yıllardan ardından birkaç sene sonra dünyanın başka bir yerinde, onun nerede olduğunu hala bulamadım. Başka birisi çıkıyor, diyor ki kulisten perdenin arkasına kadınlar gelirken yüksek topuklu ayakkabılarını çıkarsınlar. Çünkü topuk sesini duyduğunda jüri gene o şimşek çakıyor. Eyvah kadın geliyor, kadından müzisyen olmaz. İşte bu bilinçsiz ön yargıyı yenmemiz lazım bizim. Bunu aşmanın da tek yolu hesap sormak.
Üstelik o kadınlar o filarmoni orkestrasında yer almaya başladığında seyircilerin arasında onu izleyen genç bir kadın ben de olabilirim deyip belki çalışmalarına son vermiyor ve çalışmaya devam ediyor.
Kesinlikle. Yani o rol model olma kısmı da var. O bir şekilde o hedefi kendine koyma kısmı. Ama bu söylediğiniz rol modellik hepsi için geçerli. Ve gene aynı noktaya geri dönüyorum. Fırsat ve hak eşitliği kısmı. Eğer orada o kadını görmezse o kadın da kendisini kapatıyor, diyor ki demek ki erkekler sadece orkestralarda çalıyor. Demek ki kadınların bunu yapma hakkı yok.
Evet.
Orkestra dedin de halen orkestra şeflerinde çok düşük oran. Neredeyse yok gibi.
Evet.
Orada da ihtiyacımız var rol modellere.
Çok yeni 2020'de Radio News galiba, yanlış hatırlamıyorsam bir araştırma yapıyor. 100 büyük orkestrada 9 tane kadın şef var. En büyüklerin hiçbirisinde yok.
Hiçbirinde yoktu.
İyi olan haber şu, 10 sene önce birmiş bu. Yani şu anda 9 katına çıkmış pozitiften bakarsan. Ama %9 sadece. Yani buraya bakarsan çok çarpıcı örnekler. Başka bir örnek vereyim. 8 Mart'ta çok tesadüfi olarak buna benzer iki tane panelde iki tane kadın pilotla tanıştım. İkisi de kaptan pilot. Dünyada pilotların içinde kadın oranı %5. Kaptan pilotların içinde %1. Avrupa'daki bütün kadın kaptan pilotları, Avrupa'dakinin tamamını bir Airbus uçağına oturttuğunuzda boş koltuk kalıyor. Bakın Avrupa'daki bütün kaptan pilotları diyorum. Şimdi dolayısıyla bunu da sorduğunuzda niye yok pilot diye diyorlar ki pilotluk askerlikten gelen bir şey. Askerlikte de kadın yok. Hani derler ya, özür kabahatinden büyük.
Evet, aynen. <laughs> O zaman oraya bakacağız. Bizde de üniversitede çok benzer bir durum var. Yani giriş aşamasında her şey çok güzel. Asistanlar, hocalar fena değil. Ne zaman idari kadrolara geçiyoruz? Yani bölüm başkanı, dekan, rektör yardımcısı, rektör, rektör dediğinde zaten %9'lara iniyor bizde.
Aynen yani bildiğim kadarıyla 12 şu anda, yani 200 üniversitede 12 gibi bir rektör var.
Evet. Evet, evet. Çok, çok düşük, çok düşük oran.
Ki devlet üniversitelerinde bildiğim kadarıyla sadece 9 Eylül'de var.
Evet. Yani hepsini topladığında bayağı %10'un altına bile indiği yıllar oluyor.
Başka hiçbirisinde yok.
Bugün bir başka konuğumuz da aslında kendi alanının kaptan pilotu olmaya cesaret etmiş bir kadın.
Otomotiv sektöründe bir kadın girişimci olarak kendi girişimini başlatmış, kendi şirketini açmış. Üstelik onun ismi de çok anlamlı, Almila koymuş. Okuduğu bir kitaptan esinlenerek. Biraz sizi de dinleyebilir miyiz? Yani buradaki kaptan pilotlardan biri olma maceranızı ve Almila'nın da lütfen anlamını.
Tabii ki. Almila okuduğum bir romanda mitolojik bir karakteri temsil ediyordu. Bu da romandaki savaşçı kadının ismiydi Almila. Ben de girmiş olduğum sektörde kendimi onunla özdeşleştirdim. Yani bu sektörde bir savaşçı kadın olarak gördüm kendimi ayakta kalabilmek için.
Çok doğru.
Ondan dolayı Almila verdim firmamın ismini.
Peki bir kadın olarak, bir kadın savaşçı olarak neler yaşadınız sektörde?
Bir kadın savaşçı olarak, bir kadın girişimci olarak birçok tabii ki ben de zorlukla karşılaştım. İlk önce bir kadın olarak ben o dayatılan cinsiyetçiliği kabul etmedim. Hiçbir zaman bir meslek dalına bir cinsiyeti indirgemek bana doğru gelmedi.
Hı hı.
Aslında bunun konuşuyor olmak da üzücü. Hani hala kaçıncı yüzyılda biz kadının haklarını almaya çalışıyoruz. Yaptığımız her işte bunun bir cinsiyete indirgenerek başarının gölgelenmesini konuşuyoruz. Ondan dolayı buna her zaman karşı çıktım ve bunu yapabileceğime inandım. Böyle bir girişimde bulundum. Birçok insanı da şaşırttığımı düşünüyorum yapmış olduğum girişimle.
Peki Almila Otomotiv ne yapıyor bugünlerde?
Almila Otomotiv, otomotiv yedek parçalarının internet satışını ve fiziki olarak mağazada satışını gerçekleştiriyor. Erkek egemen bir sektörde bir kadın olarak ayakta kalmaya çalışıyor.
Peki burada ilginç deneyimlerinizden bahsedebilir misiniz bize? Gelenleri de dinliyorsunuz değil mi? Orası sizin için de müthiş bir gözlem alanı aslında.
Tabii ki de Almila 4. yılını şu an dolduruyor. Bu 4 yılda Almila aslında Murat Bey de biraz önce bahsetti, cinsiyet eşitliğinden bahsediyorduk. İlk 1,5-2 yılını bununla mücadeleye verdi. Çünkü örnek verecek olursak bir erkeğin bu sektöre girişiyle bir kadının girişine bakış açısı çok farklı. Biz 1,5 yılda varlığımızı kabul ettirmeye çalıştık. Hani o işte başarı sağlamaktan ziyade bu işi bir kadının yapabileceğine önce insanları ikna ettik.
Müşterilerden mi bahsediyorsunuz? Yani kime kabul ettirmek?
Müşteriler olsun, sektördeki rakipler olsun.
Hı?
Hı hı.
Zaten sektörde erkek çok fazla olduğu için sizi ilk önce ciddiye almıyorlar. Hani bu işi yapamayacağımıza. Ve ben 1,5 yıl gelen herkesi ya bu işi nasıl yapacaksın? Artık bence hani vazgeç ve dönü dinledim. Bu artık çalışmaların tamamlanmasıyla ve devam etmesiyle artık şey olarak geri dönüş almaya başladım. Biz bu işi senin gibi nasıl yaparız?
Çünkü kadınlarda daha dikkatli çalışma, daha detaycı çalışma, daha farklı bir bakış açısı getirdi yaptığım işe.
Üstelik işletme mezunusunuz siz.
Evet, işletme.
Dolayısıyla o eğitiminizin de yansıması var.
Kesinlikle zaten otomotiv sektörü eğitim olarak eğitim seviyesi çok düşük maalesef bir sektör. O yüzden de çok hani zorlandığımız bir sektör oluyor. Ama kadının elindeydiği her yerde farklılık oluyor tabii ki de.
Şimdi eşitsizliklerden bahsettik. Pandemi maalesef eşitsizliklerin bir kısmını daha da derinleştirdi. Ya ben de pandemi sürecinde tabii bu alanımız olduğu için sürekli takip ettim. Çok ilginç veriler var elimizde. Örneğin bizim alanla başlayalım. Akademide akademik yayın üretme kadınlarda %50 düşerken erkeklerde %50 arttı. Ya bu da ne gösterdi? Erkekler odalarına kapanıp yayınlarını yapmaya devam etti. Kadınlarsa büyük ihtimalle evdeki iş nedeniyle, yani yemektir, çocuk bakımı, çocuğun ödevi, hiçbir şey yapamadı. Aynı şekilde hani bir gün içinde ev işine ayrılan süre gerçekten kadında genelde iki misli oldu. Aynı işi yapan çiftlerde bile, yani ikimiz de beyaz yakayız, aynı durumda gene kadın çocuktan sorumlu. Çok ilginç başka bir veri evin neresinde çalışıldığıyla ilgili. Yani eğer bir çalışma odası varsa genelde tabii hiçbir konutta iki çalışma odası yok. Oraya erkek oturuyor. Kadın böyle evin tam orta yerinde mesela yemek masası, mutfak, salon, yani oralarda çalışmış.
Mutfakta, salonda.
Gerçekten derinleştirdi eşitsizliği. Senin burada deneyimin nedir? Yani pandemi ne yaptı bize? İş dünyasındaki durumlar nasıl daha kötüye gitti ya da belki senin bambaşka gözlemlerin var benden.
Şöyle aslında bambaşka gözlemden ziyade Itır, izin verirsen Hatice Hanım'ın bıraktığı yerden şöyle devam edeyim. Ben kitapla aynı isimle bir de bir podcast serisi başladım. Geçtiğimiz ay içinde de Kagider'in başkanı Emine Erdem'i konuk ettim. Emine Erdem'le sohbet ederken onlar tabii çok güncel olarak girişim ve kadın girişimcilerle ilgili istatistikleri de takip ediyorlar. Orada ilginç bir veri var. Bu kriz, yani bu pandemi sırasında kadınların kurduğu girişimlerin sayısı artıyor. Ve kapanan girişimlerin büyük bir kısmı erkeklerin sahip olduğu girişimler. Kadınlar daha yılmaz, daha dirayetli olduklarını gösteriyorlar. Dolayısıyla girişimci tarafında bu bahsettiğim anlamda enteresan farklı bir resim var.
Çok ilginç. Çok, çok ilginç.
Bana da çok enteresan geldi. Çünkü senin söylediğin gibi profesyonel hayatta senin o tanımladığın veriler benim de gözlemlediğim çerçevede. Bunu birkaç boyutta incelemek mümkün. Bir tanesi pandeminin ilk başta yarattığı travma ister istemez istihdamı aşağıya çekti.
Hı hı.
İstihdamda azalan sektörlerin birçoğu da işte hizmet gibi, perakende gibi kadınların daha yoğun çalıştığı sektörlerde ilk işlerini kaybedenler maalesef o yüzden kadınlar oldu.
Tabii, doğru.
İkincisi senin bahsettiğin gibi çok fazla sorgu olmadan o evdeki yükün önemli bir kısmı, belki de tamamı birçok yerde kadının omuzlarına yüklendi. Bu sadece evin bakımı değil, çocuğun bakımı, engellinin bakımı, yaşlının bakımı, yani evin o çekip çevrilmesi kısmı kadının sırtına, omuzlarına yüklendi.
Tabii. Alışveriş, yani evi çevirme, evet.
Gene devam edersek uzun zamanlı biz kapatmalar yaşadık. Bu kapatmalarla birlikte kadınla erkeğin o çatının içinde kalması ev içindeki aile içi şiddeti arttırdı. Bununla ilgili de çok üzücü sonuçlar var ki burada da en büyük tabii ki gene şeyi kadınlar çekti bu aile içi şiddetten.
Evet, tabii.
Bir de bunların üstüne senin ifade ettiğin gibi de profesyonel hayatın içinde iki tarafı yönetme zorunlulukları nedeniyle de kurumsal hayattaki kadınların çok daha fazla zorlandıklarını, bu tükenmişlik sendromunu daha çok yaşadıklarını, hangi yolu seçeceklerinde zorlandıklarını görüyoruz.
Tabii.
Dolayısıyla maalesef pandemi kurumsal hayatta, profesyonel hayatta olan kadınlar açısından olumsuz bir resim yarattı. Umut verici tablo ne? Umut verici tabloda biz bu dönemde hepimiz bir takım şeylerin uzaktan yapılabileceğini, esnek yapılabileceğini gördük. Bu eğitime ulaşım için de geçerli, teknolojiye ulaşım için de geçerli, iş hayatı için de geçerli. Eğer bunu biz bir şekilde kendi hayatımızın içine, iş hayatının içinde doğru bir şekilde kucaklayabilirsek bu kolaylaştırıcılar kadının iş hayatındaki etkisini arttıracak. Çünkü ona destek sağlayacak bir güvenlik ağını oluşturabilecek arkasında. Yani eğitim imkanları artabilecek.
Tabii.
Büyük şehirlerde, şehrin farklı yerlerinde yaşayıp farklı yerlerinde çalışabilme imkanı giderek artmaya başlayacak. Sadece esnek mekan değil, esnek zamanı da iş hayatımızın içinde daha fazla görmeye çalışacağız. Orada da enteresan bir veri var aslında. Sizler tabii çok iyi biliyorsunuz ama belki bizi izleyenler için. Türkiye'de iş kanununda esnek çalışma ile ilgili uluslararası standartlarda bir mevzuat var.
Evet.
Yani bu mevzuatın belki de çalıştırılabilmesi ve bu anlamda da hani hak ve fırsatlar diyoruz ya, kadınların o sahip olduğu hak ve fırsatları daha fazla kullanabilmesi önümüzdeki dönemde mümkün olacak. Son bir şey söyleyeyim. O da teknolojiden bahsettik, işsizlikten bahsettik. Geniş anlamda çeşitlilik olarak baktığımızda maalesef istihdamın azalması, istihdamı zor olan kadın, genç, engelli gibi kesimleri daha olumsuz etkiliyor. Dolayısıyla da her zaman yani bu
Her zaman tabii kırılgan grupları, zaten sosyal
Evet.
Hı hı.
dezavantajlı olanları daha çok etkiliyor.
tamamen o yüzden de hani bu pandeminin kadınları negatif etkilemesi aslında de facto bir durumu ifade ediyor. Yani dolayısıyla burada çok tartışılacak bir konu yok. Ama biz eğer bundan hakikaten bir takım öğretileri alıp önümüzdeki dönemde hayatımıza yerleştirebilirsek belki bir takım fırsatları potansiyelini gerçeğe çevirme imkanına sahip olur.
Belki bir yandan da öyle bir seviyeye geldi ki reddedilemeyecek ve görünür olmaması mümkün olmayan bir hale geldi. Yani orada işte Zoom'da toplantını yaparken bir yandan başka şeyler yapmaya çalıştı.
Tabii, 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 tabii.
Kendi deneyimlerimden söylüyorum.
Tabii.
Çok görünür oldu. Bir diğer yandan tabii şunu unutmamak lazım. Bütün bu esnek üretim, esnek zaman kullanımını eğer biz ev içi iş bölümünü eşitlemeden yaparsak bu demek ki esnek zamanı içinde pek çok şeyi bir arada yapmaya çalışan kadının sayısı da artacak. Bu da çok zorlaştırıcı aslında, değil mi? Yani hani hem çocukla ilgilenecek, esnek zamanım var, işte gece 12'de de bitirebilirsin diyecek iş yerindeki kişi. Bu sefer bütün o sorumlulukları da yerine getirmesi gerektiği söylenecek. Çünkü biliyorum ki o esnek zamanı kullanabilen kadınlara eşleri tarafından şu da söyleniyor. Senin zaten zamanın esnek, sen işte esnek zamanını kullanarak bütün işlerini yapabilirsin. Ben daha işte orada olmalıyım, benim için daha önemli gibi bir şeyle bir ikinci yüke de dönüşme ihtimali var mı?
Kesinlikle.
Çok çok önemli bir noktayı altını çiziyorsunuz. Farklı bir açıdan ona bir örnek vereyim. Gates Vakfı pandeminin hemen öncesinde bir karar aldı ve anne doğum iznini kısalttı. Dedi ki biz bunu uzaltırsak, çünkü kadınların tekrar iş hayatına gelip kariyerlerine devam ettirmesi ve geliştirmesi mümkün olmuyor. 9 ay izin vardı, 6 aya çekiyoruz dedi. Ama eş zamanlı olarak babalık iznine de aynı hakkı verdi, arttırdı.
Erkeğinkini arttırdı. Tabii, tabii.
Dolayısıyla söylediğiniz gibi kadına sağlanan esneklikler değil, aslında iş hayatındaki hak ve fırsatların eşit olması. O yüzden de çok haklı, yani o esnekliğin biz kadınların işini kolaylaştırması değil konu. Eşit hayatlar. Eşit hayatların sağlanabilmesi.
Pandemide sizin sektör nasıl etkilendi? Bununla ilgili ne söyleyebilirsiniz?
Otomotiv yedek parça sektörü, diğer yeme içme sektörü ve diğer sektörler gibi durma noktasına gelmedi ama azalma noktasına geldi. Biz de performans olarak belki yarı performans gösterdik ama tabii ki bunu evdeki işlerle falan destekledik.
Hı hı.
Yine de bir olumsuz etkilenme oldu kadınlar açısından bu konuda.
Hı hı. Bir yandan da tabii bütün bu pandemi döneminde her şey değişiyor. Bir inanılmaz bir değişim ve baskı var sektörlerin üstünde de.
Evet.
Ama siz bir kadın olarak orada ayakta dururken de peki bu başarısız olma baskısı nasıl üzerinde sizce bir kadın liderin?
O kesinlikle çok büyük bir baskı oluyor. Çünkü orada başarısız olduğunuzda başarısız bir insan olarak değil, başarısız bir kadın olarak oradaki başarısızlığı cinsiyete indirgeneceğini biliyorsunuz.
Hı hı.
Ve burada aslında başarı bir kadın olarak da maalesef kadın olarak başarmak istiyorsunuz. Çünkü başkalarına da rol model olmak istiyorsunuz.
Hı hı.
Burada vazgeçmiyorum. Hiçbir zaman vazgeçmiyorum. Çünkü birçok da kadından geri dönüş alıyorum. Hani cesaretimden dolayı onlar da cesaret buluyor.
Hı hı.
Sanki ben vazgeçersem birçok insan vazgeçecekmiş gibi geliyor.
Ha, daha başlamadan vazgeçecek gibi geliyor değil mi?
Evet, kesinlikle.
Tabii.
Yani zaten birçok insan da ulaşıyor. Yani bunu nasıl yaptın? Biz de bir şeyler yapmak istiyoruz. Nasıl yapabiliriz?
Hı hı.
O yüzden gerçekten çok büyük bir baskı oluyor. Belki de daha da başarılı olabilecekken bu baskıyla daha yavaş ilerliyorum yani başarı adımlarına.
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan da isminiz Almila. Dolayısıyla Almila'nın da
Evet.
Yılmak yok.
<laughs> yılmaması gerekiyor değil mi bir savaşçı kadın olarak?
Kesinlikle. Maalesef bir kadının böyle bir şansı yok.
Çok güzel ama yani siz bunu başka bir yere çevirmişsiniz belki de.
Evet.
Bir taraftan başarısız olduğunuzda gerçekten karşınızda başka bir baskı var. Bir kadın olduğu için başarısız oldu denecek size ve her an gözlendiğinizi hissediyorsunuz. Bu çok önemli bir baskı.
Kesinlikle.
Ama bir taraftan da sizi yılmayan ve direniş gösteren biri haline getiriyor bu.
Kesinlikle.
Ve de orada hala ayakta olmanızı sağlıyor. Bu da başka olumluya çevirme gücümüz diyebiliriz değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Evet, karar vericiler olarak kadınları görmek istiyoruz. Hani hep başından beri konuştuğumuz böyle yukarı doğru çıktıkça kadın sayısı azalıyor. İşte hepimizin bildiği cam tavan. Şimdi yönetim kurulu çok kritik bir gösterge. Kimi zaman şirketlerden bana da geliyor. İşte yönetim kurulundaki sayıyı eşitlemeye çalışıyoruz, bir destek verir misin diye. Ben de hani bu kadar basit bir şey değil çünkü rakamların ötesinde biz aslında eşitlik sağlamak istiyoruz orada. Senin hep vurguladığın gibi yani fırsat eşitliği, eşdeğerlilik, eş söz hakkı, sırf görüntüyü kurtarmak değil amacımız. Böyle bir yani tam dengeli, eşit, kapsayıcı yönetim kurulu nasıl mümkün olur sence?
Aslında şöyle, senin bıraktığın o kapsayıcı noktasından başlayayım. Biz hep çeşitliliği konuşuyoruz ve çeşitlilik aslında bu işin en kolay kısmı. Yani kapıya beni yetkili olarak koyarsanız ben kapıdan girecek insanları seçerek içeride sizin istediğiniz konsantrasyonu sağlayabilirim. Kadın erkek, yaş grubu, cinsel eğilim, millet, din, dil, ırk, renk hepsiyle ilgili.
Tabii renk hepsini, tabii.
Yeter ki o yetkim olsun ve yeter ki bizim de bekleyecek sabrımız olsun. Bununla ilgili de çalışmaları yapalım. Bu çeşitlilik kısmı, Global Compact'ın bu anlamda zaten detaylı bir tanımı var. Rengarenk insanların olduğu bir partiyi gözünün önüne getir diyor. Kapsayıcılık kısmı o partiye katılan o rengarenk insanların aynı müzikle hep birlikte ayağa kalkıp dans edebilmesi. Bunu yapabiliyorsanız o zaman kapsayıcı olduğunuzu söylüyor. Yönetim kurulunda da aynı şey geçerli. Yani o yönetim kuruluna giren insanların kadın erkek bağımsız olarak kendilerini ifade etmesi. Bizim Egon Zehnder olarak tanımladığımız yönetim kurulu yetkinliklerinden bir tanesi kendini bağımsız ifade etme ve bunu düşünebilme. Bu çok önemli. Hani çok basit geliyor ama bu çok önemli.
Çok önemli, çok önemli.
Çünkü onu dile getirebilmek öyle bir ortamda zor. Başka bir açıdan da zor. Şimdi hepimiz icranın içinde olanları görüyoruz. İcranın içinde olanlar, işi yoğuranlar, işe hakim olanlar, detayları bilenler. Yönetim kuruluna geldiğimizde ise o insanların çoğu ayda 2 saat ya da 3 saat bir odaya toplanıyorlar. Önlerine bir rapor geliyor. O rapora şöyle bir bakıyorlar veya detaylı inceliyorlar.
Finansallar geliyor, bakıyorsunuz.
Şöyle bir bakıp detaylı ya da detaylı inceliyorlar.
Evet, tabii. Tabii.
Ama hiçbir şeyi o alışık oldukları şekilde tutmadan, sarılmadan çok büyük kararların altına imza atmalarını bekliyoruz. Şimdi icradan yönetim kuruluna geçip Böyle bir şeyi yapıp bir taraftan da bağımsızca kendini ifade etmek kadın erkek bağımsız olarak zor bir şey zaten kendi içinde. O yüzden de McKinsey danışmanlık firmasının yaptığı bir çalışma var. Birçok analizler yapmışlar ve diyor ki yönetim kurulunda 3 kadın olduğunda gerçekten etkin olarak yönetim kurulunun etkinliğinin arttığını, daha iyi karar verdiğini, performansının arttığını görüyoruz. Tek kadın olduğunda bu olamıyor. Çünkü yeterince kendini dile getirmiyor, detiremiyor, endişe ediyor. Dolayısıyla da bu anlamda bir kere belli çokluğun yönetim kurulunda temsil edilmesi bence çok önemli. Ama başka bir unsur var. Biz daha o benim bahsettiğim, basit dediğim çeşitliliği çözebilmiş durumda değiliz. Yönetim kurulunda çeşitliliği çözmenin de dünyada baktığımızda özellikle cinsiyet eşitliği anlamında tek başarılı modeli var. Kota ve hedeflemeler. Bunu bunun dışında çözebilmiş başka ülke ben bilmiyorum. Tek bir tane örnek var. İngiltere hep veriliyor. Ben bunu sağda solda söylediğimde ama İngiltere kota koymadan bunu çözdü diyorlar. İngiltere bunu çözdü kota koymadan ama şöyle çözdü. İngiltere'deki Ticaret Bakanı her ay yönetim kurulunda kadın olmayan şirketin yönetim kurulu başkanına kendi mektup yazıyor ve diyor ki bu utancı taşıyan son şirket sen mi kalacaksın? <laughs> Her ay bakandan size böyle bir mektup geldiğini düşünün. Baskıyı düşünebiliyor musunuz? Şimdi böyle bir hesap sorma olduğunda o zaman bir takım şeyleri çözebilirsiniz. Ama bu olmadığında işte Dünya Ekonomik Forumu'nun hesapları 100 sene, 200 sene.
Tabii. Tabii. Kendi haline
Ben de diyorum ki
Tabii.
bırakırsak bu şekilde tabii.
O hiç.
Keynes'in sevdiğim bir sözü var. Diyor ki uzun vadede hepimiz öleceğiz. Dolayısıyla da benim bunu 100 sene, 2 seneye, 200 seneyi beklemeye ne sabrım var, ne tahammülüm var, ne de kızımın bunu beklemeye zamanı var.
Evet.
O zaman da bizim müdahale ederek bunu öncelikle çözmemiz lazım. Yani yönetim kurulunda eşitliği değil, normalleşmeyi sağlamamız lazım. Çünkü içeride normalleşmeyi sağlarsak o zaman senin bahsettiğin gibi içeride temsil edilen farklı gruplar daha fazla dile gelmeye başlayacaklar. Aksi takdirde biz sadece kafa sayarak, yani çeşitliliği sağlayarak dediğin gibi performansa bunu etki ettiremeyiz. Bir de bunun çok kısa bir kültürel boyutu var. Onu da söylemem lazım. Bizim kültürümüzde biz çok sessizliği sevmiyoruz, ne dersek diyelim. Biz tek sessizliği seviyoruz. Biz merkezi birisinin karar vermesini istiyoruz. O zaman da şunu anlayabilmekte zorlanıyoruz. Çok sesin bir araya gelip fikir çatışmasına girmesi, fikir çatışmasının karar kalitesini yükseltmesi, karar kalitesinin performansı arttırması bizim henüz kafamızda oturtabildiğimiz, çözebildiğimiz bir kısım değil. Gene o bilinçsiz ön yargı geliyor. Birisi gelsin, kararı versin, biz onun arkasından uygulayalım. Bunu önce aşmamız lazım.
Evet, çok teşekkürler. Uzun bir yol <laughs> ama yapabiliriz. Hep beraber her zaman yan yana durursak, hani de onun da altını çizelim.
Hı hı.
Farklı sektörlerden, farklı yetkinliklerden hepimiz yan yana durabilirsek Bunları bence çözeceğiz.
Çok çok net o bence o pozitif mesajı vermemiz lazım. Hatta ben kendi adına belki Hatice Hanım'la da birlikte şunu söyleyeyim. 2019'da Dünya Ekonomik Forumu'nun içinde olduğu ekosistem için bir araştırma yapıldı. Ve o araştırmada artık toplumun 4'te 3'ünden fazlası dünyadaki problemleri kurumsal hayatın çözmesi gerektiğini düşünüyor. Devletler, hükümetler, iktidarlar, siyaset değil. Kurumsal hayatın bunu çözmesi lazım.
Bizler.
Bizim çözmemiz lazım. Yoksa hani devletten onu bekleyelim, şu kanunu çıkarsınlar, bu zorlamayı yapsınlar değil. Kurumsal hayatın bir yol bulması lazım.
Ama bir yandan desteklenmesi de lazım değil mi? Kadın girişimcilik için de destekleniyor olmanız sizin için çok önemliydi.
Kesinlikle, kesinlikle.
%100'ünü sanıyorum destekliyor değil mi?
%80'ini, %80'ini destekliyor.
%80'ini destekliyor. Bu tip programların varlığı, işte kota ve hedeflemeler ve bunların devletle birlikte uyarlanabilir hale gelmesi çok önemli.
Kesinlikle çünkü orada yani yalnız olmadığınızı gerçekten hissediyorsunuz. Sadece tek başınıza bazen o motivasyonu bulamayabiliyorsunuz. Böyle birçok belediyenin de kadın girişimcilik merkezleri var. Ben kendim kadın girişimcilik merkezine gittim. Oradan KOSGEB destekli proje yazarak şirketimi kurdum.
Hı hı.
Bazen finans olarak da o desteği bulamayabiliyorsunuz. Ama oraya gittiğiniz zaman o motivasyonu yakalıyorsunuz. Diyorsunuz yani yalnız değilim, bir şekilde başaracağım. Oluyor da.
Ve çok farklı yerlerden, çok farklı kadınlarla bir arada olduğunuzu
Harika.
Kesinlikle.
söylemiştiniz değil mi?
Murat Bey'in dediği gibi oradaki o fikir çatışmaları, beyin fırtınaları çok daha farklı fikirler ortaya çıkarıyor. Yani ben otomotiv yedek parça fikriyle gittim. Herkes çok şaşırdı ama orada birçok insana da neden yapmayalım? Böyle bir sektörde varmış denildi. Orada oyuncu da var, tiyatrocu da var. Ondan sonra dediğim gibi çok büyük kurumsal firmaların yöneticileri var, finans direktörleri var. Herkes orada gerçekten kadınlar var olmak için büyük bir mücadele veriyor ve büyük bir kadın dayanışması da var.
Harika.
Ben oradan mesela birçok yönetici bilgim olmadığı, uzmanlığım olmadığı birçok şeye oradaki diğer çalışma kurstaki arkadaşlarımdan destek alarak yaptım. Hepsi destek oldu, çok sağ olsunlar.
Çok güzel. Hep birlikte dayanışarak,
Evet.
Evet, yan yana durarak.
umuyorum yan yana durarak
Çok
Kadın kadının
devam
teşekkürler.
yurdu oldu.
edeceğiz.
Evet,
Biz teşekkür ederiz.
Güzel.
çok
<laughs> Çok sağ olun, çok teşekkür
Elinize sağlık. Çok önemli bir iş
teşekkürler katıldığınız
ederiz.
yapıyorsunuz. Sağ olun davet ettiğiniz için.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.